Merhaba arkadaşlar, şimdi Adopt Me oynayacağız.
Bakalım Videoda mı şu an?
Bakalım, ben giriyorum. Evet.
Ben sana yazacağım, abla video mu?
Tamam, hadi oynuyorum. Haberim gene. Tamam, hadi şimdi asansör oyunu oynayacağız. Adopt Me ay şaşırdım.
Adopt Me hep oynadık arkadaşlar. Ve çok sıkıldık. Hep aynı oyunu oynuyoruz değil mi arkadaşlar?
Can sus. Tamam. Hadi Adopt Me oyun ay.
Bakabilir miyim? Sen kayıtta mısın?
Asansör.
Adopt Me.
Asansör oynuyoruz. Asansör oynuyoruz.
Bakabilir miyim, kayıtta mısın?
Kayıttayım.
Göster bana. Bak bakayım, bakayım. Bas şu topçuya. Bas.
Kayıttayım.
Evet, kayıttasın.
Tamam, hadi şimdi
Ben de giriyorum oyuna arkadaşlar.
Allah Allah.
Birazdan geleceğim. Sen yasaklarsan ben senin asansörüne giremiyorum. Biliyor musun?
Ya bu ne biçim asansör odası? 100.000 tane asansör var.
Evet. 100 bin, 100 bin, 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 100 bin. Ben daha kayda başlamamış.
Ben girdim.
Hafızam doluymuş.
Ben kat 5.
Burada kaç tane video var? Hepsini siliyorum.
Hepsini mi siliyorsun?
Bak, hepsini siliyorum. Allah!
Tamam hadi ben 5. kattayım.
He, orası 11 katlı.
Dur bir dakika.
Benim video top.